Birini ilk gördüğünüz anı hayal edin. Hemen o anda dış görünüşüne, giyim tarzına ya da davranışlarına bakarak o kişi hakkında izlenim edinmeye başlarsınız. Karşınızdaki kişi sempatik, karizmatik, belki güzel, belki de kibirli görünüyor olabilir. İşte buna hale etkisi diyoruz. Edward Thorndike bin dokuz yüz yirmilerde yaptığı bir araştırmada subayların fiziksel görünümleriyle liderlik ya da zeka gibi diğer özellikler arasında bir bağlantı olduğunu fark etti. Thorndike'ın bulgularına göre fiziksel olarak daha güçlü, düzgün yüz hatlarına sahip veya uzun boylu subaylar daha iyi liderler ve daha zeki insanlar olarak algılanıyordu. Ancak şunu unutmamalıyız ki hale etkisi bize sadece dış görünüşe bakarak karar verme eğilimimizi gösterir. İnsanların gerçek kişiliklerini değil. Birini tanımadan sadece ilk izlenimlere dayanarak yargıya varmak yanıltıcı olabilir. Peki sizin ilk izlenimler ve hale etkisi hakkında fikirleriniz nelerdir? Yorumlarda buluşalım.